Şoför Yusuf Bey.
Efendim.
Kaptan Bey, nereye gidiyoruz?
Maraş'a.
Nereye geldik?
Neredeyiz şu an?
Antalya'da, oradan sonra da Maraş'a geldik. Ve Antalya'ya geldik. Oradan sonra Maraş'a yolumuz az kaldı. Vatandaşlar ve baylar. İyi yolculuklar, iyi geziler bize.
Oğlum yavaş sür, yavaş.
Ya virajlarda hızlı sürüyorum. Ben bir daha sizin otobüse binmem.
Tamam, yavaşladım.
Yavaş sür.
Otobanda esiyor.
Kaçına gidiyorsun?
Bir yüz.
Tamam.
Yüzden.
Trafik var yolda ha.
Ne?
Trafik var yolda.
Tamam.
Önüne bak, önüne bak.
Bakıyorum zaten tobana, doğrusuna bakayım.